Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize güzel günler diliyorum. Ve hepinize kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, destek olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız. Değerli arkadaşlar, ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu kanalda yer alan paylaşımlar tamamen kendi kişisel fikirlerime dayalı olarak yapılan paylaşımlardır. Benim fikirlerimle sizin risk algınız doğru orantılı olmayabilir. Bu yüzden benim risk algımla sizin risk algınız doğru orantılı olmayacağı için kendi araştırmanızı kendiniz yaparak yatırım yapmanız en sağlıklısı ve en doğrusu olacaktır. Cemal Yıldız iki YouTube kanalı olarak ben kurmuş olduğum bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi mantığıyla değerlendirilmemesi gerekir. Amacım kitlelere ya da insanlara yönlendirmek değildir. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve buradaki lisanslı insanlar tarafından verilebilir, verilmesi gerekir. Ben ise hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermediğimin altını kuvvetle çizmek istiyorum. Ve sorumluluk kabul etmiyorum. Kıymetli arkadaşlar, bugün sekiz dokuz iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Değerli arkadaşlar, bugün altı doksan bir seviyelerinden işlem görmeye başladı Bursa, Bursa Çimento. Invested nokta com'da altı doksan bir seviyelerinden işlem gören Bursa Çimento'nun düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Düşüş eğiliminde olduğunu görmek bizlere şunu düşündürüyor. Bildiğiniz gibi büyük sermaye baronları tahtacıları satın alır. Tahtacılar büyük sermaye baronları hisseye gireceği zaman hissenin fiyatını düşürür ve bundan küçük yatırımcı endişeye kapılır. Elindeki yatırımı kurtarmak için karına zararına bakmadan satar ve küçük yatırımcının elindeki lotları da büyük yatırımcılar böylece toplamış olur.
Ve piyasadaki bu aşağı düşüş eğilimi büyük yatırımcılar istedikleri kadar pay aldıktan sonra büyük yatırımcıların lehine olmak üzere yukarı çekilir. Artan hisse senedi değerinden sonra küçük yatırımcı şapkası kafasından düşecek şekilde hissenin yükselişini izler. Ama yapabileceği bir şey yoktur. Çünkü elindeki sermayesini ucuz fiyata satmıştır endişeye kapılıp. Bu bizlere gösteriyor ki aslında büyük sermaye baronlarının Bursa Çimento üzerinde yabancı yatırımcıların girişler yaptığını ya da girişler yapacağını gösteriyor. Çünkü yedi nokta sıfır bir seviyesinden işlem gören Bursa Çimento yedi nokta sıfır birin de altına düştü. altı nokta doksan bir seviyelerine kadar geriledi. Aslında bu tam bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Uzun vade, uzun vadede yatırımcının yüzünü güldürecek bir hisse senedi olduğunu düşünüyorum. Bugünkü hisse senedi fiyatı altı nokta doksan bir kuruş seviyelerinden işlem görüyor. altı T L doksan bir kuruş seviyelerinden işlem gören Bursa Çimento'nun uzun vadeli hedefi on bir lira seviye, seviyeleriydi. Oyak Çimento, Batı Söke Çimento ve Nuh Çimento gibi rakiplerine karşı bölgesel bir maha-, mahallenin küçük çocuğu pozisyonunda olan Bursa Çimento'nun olumlu yönleri enflasyonist ortamda şirketin borcunun olmaması, şirketi yatırımcıların nezdinde albenili bir şirket haline getirebilir. O yüzden şirketin fiyatının düşmüş olması büyük balinaların hareketini akıllara getiriyor.
Değerli arkadaşlar, tahtacılar ve büyük balinalar Bursa Çimento üzerinde on bir lira hedef seviyesinden daha yüksek bir hedef seviyesini uzun vadede görmüş olabilirler ve buna yönelik şirketteki şirketin hisse senedi paylarını toplamak için şirket fiyatını, hisse senedi fiyatını aşağı çekmiş olabilirler. Bu yabancı yatırımcıların, sermaye baronlarının borsa, borsa üzerinde yaptığı bir davranıştır. Bursa Çimento'nun yedi nokta on bir T L seviyelerini hedeflerken, hatta G M, G C M yatırımında on bir T L hedefi varken yedi nokta sıfır bire kadar düşmüş olması, hatırlarsanız sekiz kırk seviyelerini hedef fiyat olarak gözünü dikmişti. Ancak uzun vadede sekiz kırk seviyelerini kıramayınca hissenin fiyatını sekiz kırk, sekiz kırk hedeflenirken yedi nokta kırk bire kadar, yedi nokta sıfır bire kadar düşürdüler. yedi nokta sıfır bire düşen hisse senedinin fiyatı bugün itibariyle altı nokta doksan bir kuruş seviyelerinde işlem görüyor. Peki bu uzun vadede kimlerin bu şirkete gireceğini akıllarına getiriyor. A bir Capital, G M C Yatırım gibi araştırma şirketlerinin, yatırım şirketlerinin radarında olan Bursa Çimento'nun kurumsal yatırımcılar tarafından da dikkatle izlenildiğini göz önünde bulundurursak, ya kurumsal bir alım geliyor ya da kurumsal alım firmaların alım yapılmayacak ama büyük balinalar Bursa Çimento'ya karşı hareket başlatabilir. Değerli arkadaşlar, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi mantığıyla değerlendirmemesi gerekir. Ben hiçbir şekilde yatırım tavs-, tavsiyesi vermiyorum.
Kanalımı izlemeyi, abone olmayı ve videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum. İyi haftalar arkadaşlar.